Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny bir oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Granny birde oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video atmıyordum biliyorsunuz ki. O yüzden video atmaya karar verdim. Yani çok uzun olmasın diye. Aslında uzun oldu da. Yaz tatili keyfimi biraz böyle çıkardım. Tamam artık video çekeyim dedim. Öyle. Kulaklığım da var. Artık ses kasabiliyorum arkadaşlar. Eskiden ses kasamıyordum. Hiç kasamıyordum. Yani artık biraz daha bir ses kasabiliyorum. Nereden geldiğini bilebiliyorum. Ve day bir gün başladı. Tam başlasa da iyi olur aslında. Yalnız neredeyse fulllediğim için sesi artık biraz böyle... Ya kardeşim sus artık, şu oyunu bitirmek istiyorum. Soldan Soldan geliyor değil mi? Yok, aşağıdan geliyor. Tamam bak bunu istiyorum senden. Bir dakika ben bir şey yapacağım. Aslında bu benim... Gel buraya. Buradaymış zaten. Aşağı düştü o. Tamam. Ee, Weapon'ı alıp aşağı gideceğim. Aşağıda bir şey varsa da. Aşağıda galiba bir şey yok diye hatırlıyorum. Burada herhangi bir şey yok. Evet. Herhangi bir şey yok. Dediğim gibi. Şurada master olacak diye, diye biliyorum. Evet, burada hiçbir şey yok. Niye geldim onu da bilmiyorum. Bildiğim halde. Evet, burada master'ımız var. Şunu düşürelim hızlıca. Tamam hemen hızlıca. Car key verebilir misin bana? Bana buraya geldi yalnız. Allah kahretsin, yanlış şey aldım. Burada oluyor muydu ki? Oh man, very delicious. Kardeşim çık. Çık çık. Oy. Adamı yani S C etsen kardeşim olmaz yani. Yani düzeltmeleri gerek oyun artık bunu. Şurada bir bird seed'imiz oluyordu galiba. Yok. Oo güzel güzel. Güzel, işimize yaradı şu an. Burada bir kod olacak. Evet. Her şeyi şu an neredeyse hatırlıyormuşum ya.
Tamam, aşağıda bakalım. Aşağıdan evet, yani kötü bir şey çıkacak diye hatırlıyorum. Spider Key veriyordu ya, değil mi? O vermiyormuş. Yanlış hatırlıyormuşum demek ki. Şunu açalım. Car Key güzel. Car Key'den Birdseed çıkıyor. Hızlıca gidelim de. Granny doğdu ki. Bird Seed'imizi alalım. Bird Seed buradaymış arkadaşlar. Onu fark ettim. Buraya açtı bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi de. Evet, gidiyor şu an. Ben şöyle alsam. Tamam, gitti. Çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı hızlı hızlı. Tamam. Evet, ne yapıyorsun? Lan! Ya tahmin etmiştim lan, ses duymadım. Kesinlikle var ya, bir şey düşürdü o bu arada. Onun sesini duymadım bence ben. Orada durması biraz saçma değil mi ya? Yine bir geliyor. Ee, hemen hızlıca. Buradan geliyor da. O aşağıdan geliyor. Baba baba. Görüyor musun tip tip? Tipe tip Granny işte bunlar. Ne yapıyorsan yap ya. Yalnız benim Spider Key'in oldu. Allah kahretsin, o aşağıdaydı. Şuralara baksam ne alakası var, niye bakıyorsun? Al artık. Hızlıca götürelim. O ya yeter ya. Her yer car car car. İlk önce benim Spider Key'i almam lazım. Yoksa olmayacak bu oyun. Ee, bir tahta, bir padlock, bir de Master Key. Oy oy. Dur dur, benim Bird Seed'im vardı. Bird Seed'i alıp hemen yukarıya gitmem lazım. Hammer'a ihtiyacım var ya benim. O da galiba örümceğin olduğu yerde. Tamam, Master Key'i aldık arkadaşlar. Geriye kalan padlock ve hammer. Onu aldık mı bitiyor zaten.
Gelmeyecek bir dakika. Ebesin. Abi korktum. Ulan bunda ses gelmiyor ki. Evet. Niye öldüm bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Gün üç ve yapamayacağım gibi duruyor. Yani belki oynayamadığım için olabilir. Oynamıyorum çünkü uzun zamandır. Yine aşağıda o. Ee. Oy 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 oy. Kanka o nasıl hızlı lan? Aşağıdaydı adam. Aşağıdaydı değil mi? Yüzde yüz aşağıdaydı yalnız. Ben onu söyleyeyim yani. Evet, senle gitmem lazım bir galiba. Ben nerede öldüm? B on iki eksikliği var galiba. Diyor şunu şey alabilir miyim? Thank you very much. Geri geri kaç kardeşim. Ya yemin ederim beni sinirlendirmeye mi çalışıyorsun oğlum? Lan senin nereden geldiğin belli. Bak aşağıdan yukarıya çıkıyorsun. O sonra soldan geliyorsun. Sağdan niye geliyorsun lan? Ya da oğlum o yoy. Dalga geçiyor oyun benimle ya. E oyunun anlamı kalmadı kardeşim yani. Böyle olmaz kardeş. Yalnız benim ölmemem lazım. Ok nerede oğlum? Orul orul. Abi hayır. Oğlum nerede lan? Ben nereden gidiyorum? Aralıktan bakabiliyorum ama. Ya orul orul. Kardeşim. Senin ben var ya. Spider Key'i alayım abi. Aldım abi. Onun nereye gittiyse artık. Güzel güzel. Ben hala onu bulamadım ama.
Evet. Yok yok. Arkamda olmasın lütfen. Bak tam arkamda değilmiş. Devir şunu. Devir şunu. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Koş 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 koş. Allah'ım bunu unuttum ya. O ne? O oraya abi yüzde yüz bug ya. Oyun yüzde yüz bug'lı arkadaşlar. Arka arkadaşlar evet böyle oluyor. Hammer versene güzel. Tamam ben nerede olduğunu biliyorum. Pedlon. Evet örümcek lazım. Numara lazımdı. İnşallah bulabilirim yoksa beşinci gün. Oo oy oy. Kardeşim sen niye buradasın? Bu oyun kaka yapmamı engelledi. Kral tamam oraya gitsen. Kapat kapıyı. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Güzel. Şimdi wrench var. Wrench mi yaramaz çünkü arabadan kaçmıyorum. Hadi lan. Numarası yok mu? Numarasını görmem lazım benim. Tamam sağa gitti o. Hızlı hızlı. En nefret ettiğim örümcek yani bu. Ekstremde oynayınca arkadaşlar biraz ayva yiyorsunuz. Ya burada beklemenin sebebi neydi? Şimdi bir mi iki mi bir mi iki mi derseniz bir diyeceğim. Oo yoş, ölmek için diyecektim var ya. Abi aç kapıyı, kapıyı aç. O Beşiktaş bir severiz. Aleykümselam. Tamam kanka bay bay artık. Seninle bir işim yok. Yalnız buradan Granny'nin çıkmaması gerek. Allah'ım inşallah çıkmaz.
Geldi yanına. Tamam koş kardeş koş. Al şunu. At. Al şunu. Tamam kardeş anladık. Şunu kesip bana padlock ver. Aferin benim canım arkadaşıma. Gel bakayım oraya. Sen köpek çağırıyoruz ya. Granny'de bir köpek olduğu için. Uy baba piro. Koş. Master aldık. Ve ve kaçtık. Bugünlük evet böyleydi. Zorlandım. Tabii ki. Yalan söylememek gerekirse. Zorlandım yani. Bu kadar. Evet, uzun zamandır video atmamıştım ve şimdi attım. Bu arada like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.